Yeşimciğim, bir şey soracağım. Senin kayınvaliden benim kayınvalidemin etrafında dolaşıyordu bugün.
Nasıl yani? Niye dolaşsın ki?
Vallahi bilmiyorum yani.
Hayır, dolaşsa dolaşsa senin kayınvaliden.
Vallahi ben bir şey hissettim. Zaten burada her yerde kamera olduğu için muhtemelen çekilmiştir. Yönetmenim varsa görüntüleri izleyebilir miyiz?
Görelim kim kimin peşinden koşuyor bakalım.
Ya Nuray Hanım, ben seni buraya niye çağırdım biliyor musun?
Niye, hayırdır?
Ya ben içeride sordum, soruşturdum da en iyi durumu iyi olan burada seninmişsin.
Yok canım, öyle demeyelim.
Ya benim birçok ihtiyacım var. 500 lira para ihtiyacım var. Şimdi Yeşim'den de isteyemem.
Ama bence iste bak, gelinin güzel, hani verir bence sana.
Hayatım,
Belki vardır onda.
Şimdi biz içeride takıştık zaten. Şu an vermez. Ama ben onu ilerleyen zamanlarda onu kandırır, ne eder eder alırım.
Benim de hani borcum var, biraz sıkıntım var da uzun vadeli vermem gerekir. Hani borcum vardı, uzun vadeli de veremem ona.
Kira o çeyrek benim zaten. Yeşim'in benim yanımda hiçbir söz hakkı yok. Ben ne dersem o olur. O nasıl olsa altınları götürüp eve gidecek. Ben ondan saklı gene oğlumdan isterim. Oğlum getirir verir. Oğlum bana dayanamaz.
Gerçekten hani işin görülsün isterim ama bakayım. Çok emin değilim var mı yok mu?
Ya lütfen ya, çok ihtiyacım var.
Bilemiyorum.
Bir yere ödemem var ya.
Bakayım. Şuraya koymuştum da benim de hani var borcum ama uzun vadede veremem.
Ha. Ya ben alırım.
100, 200, 300, 400, 500.
Yeşim o çeyrek benim.
Tam da bak 500'üm varmış.
Ya çok sağ ol, teşekkür ederim ya.
Ama uzun vadede veremem bak.
Tamam, ben Yeşim'in çeyreği alırım.
Beyan Hanım işini gör. Ha.
Sen canım, ben sana yarın vereceğim bunu. Ben oğlumdan o çeyrekleri ondan habersiz alır gene bana verir. Nuray Hanım, bundan sonra ahiretliğimsin.
Aa, teşekkür ederim.
Cuma'ya çeyrekten paran elinde.
Ay çok teşekkür ederim.
Ben o çeyreği alacağım. Gerçekten çok sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam, sen de sağ ol, sen de benim ahiretliğimsin. Görüşürüz.
Ya var ya.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Beni burada rezil mi edeceksin ya? İnsanlardan para istemek ne demek ya?
Paran var, sen nasıl Nuray Hanım'dan borç para alırsın?
Bana bunun hesabını vereceksin ya. Sen beni burada delirtmek için gerçekten elinden geleni yapıyorsun ya.
Aa, ne oldu şimdi o?
İhtiyacı, insanların ihtiyacı olabilir. Sana ne oluyor? Sen niye veriyorsun ya?
Niye?
Pes!
Ne olmuş?
Pes.
İnsanların ihtiyacı olamaz mı? Her zaman aynı olacak değil.
Ya kadının kasasında parası var Nuray Hanım. Sen ne diyorsun Allah aşkına?
Demek ki alamamış oradan, ihtiyacı varmış, sohbet ettik. Ne olmuş yani? Yardım edemez miyiz?
Ya Allah şöyle sohbet almaz.
Bir dakika, bir dakika. Lütfen kimse karışmasın, müdahale etmesin. Bana bunun açıklamasını yapacaksın.
Bana kamera şakası falan yapmadınız değil mi? Gerçekten.
Gerçek. Borcum var.
Ne demek borcum var ya?
İstedim.
Allah'ım gerçekten delireceğim ki. Bak sinirlerim bak.
Senin.
Bak konuşamıyorum gerçekten. Bana bunun kamera şakası olduğunu söyle.
Yok.
Seni ben delirtmek için yaptım de.
Gerçek, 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 gerçek.
Sen nasıl para istersin ya? Bari burada yapma ya.
Ben senden para istesem havalara girsen. İşte vermem de işte.
Git bankadaki parana kıy da oradan harca.
Sana ne ya?
Ya ben bir de ne duydum orada? Sen çeyreğimin üstünden mi pazarlık yaptın?
Arabayı elinden nasıl aldıysa çeyreğe dalacağım.
Bu kadarını yapamazsın. Bu kadarını gerçekten yapamazsın ya.
Pes.
Ben şu an yemeğimi bıraktım geldim, farkındasın değil mi?
İşine, işine, işine,
Ben burada iddialı iddialı konuşuyorum.
İşine.
Altın alacağız, burada yeneceğiz, edeceğiz. Sen yemeğimi engelle, dün çeyrek aldık ya.
Heh.
Sen onun gazına geldin herhalde. Nuray Hanım, size de bir şey söylemek istiyorum. Siz o parayı bir daha unutun. Bir yılda geçse alamazsınız. Bu zamana kadar oğlu durdu arkasında. Ben durdum. Bu saatten sonra unutun. Üstüne bir bardak su için. Ben yemeğime bakıyorum. Daha da paranız, borcunuz umurumda değil.
O
çeyrek benim, boynundaki çeyrek benim.
Yeşim, yeşim, o benim ahiretliğim artık.
Beyhan Hanımcığım, ahiretliyim diyorsunuz ama vermem diyor. Verebilecek misiniz?
Ben alırım o konusu.
Ya Aslan, senin kayınvaliden de ne meraklıymış para dağıtmaya ya. Hayır, çok vermek istiyorsa gitsin hayır kurumuna falan.
Ben şaşırdım Nuray teyze.
Ben hiç şaşırmadım.
Zırnık vermez kimseye nasıl verdi? Bence onu geri olarak isteyecek ya, geri istediğini. Altın ya da dolar isteyecek.
Hayır, bankadaki paralarına falan mı güveniyor? Vereceğini falan mı düşünüyor?
Bence senin taktığın çeyrekte gözü var diye borç istedi sendekini vermek için.
Yeşim.
Yazacağım, listeye bir çeyrek daha gitti. Yazacağım. Payından düşeceğim.
Yeşim çeyrek alsın diyorsun da dikkat et, o senin çeyreğini almasın.
Yok, daha bitti. Ben onu çok iyi öğrendim. Bitti artık.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim kayınvalidem ne yapar ne eder o parayı misliyle alır ondan.
Daha Beyhan Öksüz'le tanışmadığı için öyle düşünüyorsun.
Ya.
Para konusunda asla. Başka konularda konuşabiliriz. Para konusunda tereddüt yaşasın.
Muhtemelen o zaten para değil, dolar ya da altın. Aa, sen çeyrek kazandın ya, belki senin çeyreğini falan
Evet, ben de onu diyorum. Gözü onda
Yok,
alacaktır.
ya, o yüzden.
yok, o da yok. Para olsun, altın olsun, dolar olsun, euro olsun, ne olursa olsun. Hiçbir şey alamaz.
Ben şimdi anlamadım. Yeşim ne dedi? Bir yıl önce, bir yıl sonra alırsın diyor. Benim borcum var, benim de ödemem var. Nasıl olacak bu iş?
Cuma günü para elinde. Sen o konuşsun, o konuşsun, o anca gelir burada çemkiri çemkiri gider.
Doğru mu söylüyorsun?
Doğru söylüyorum ben.
İnşallah alırım.
O vermezse siz nasıl
Bak, benim de ihtiyacım var.
Nuray Hanım, bak bir şey söyleyeceğim.
alacaksınız?
Ben, bak herkes duydu artık. Hepsini biliyorsunuz neler yaşandığını.
Evet, evet.
Köydeki arsalar dedi, arabayı da sattım. Ondan sonra altınlar dedi, altınları da aldım. Her şeyi aldım. Ben onun çeyreğini mi alamayacağım? Anca burada çemkirsin çemkirsin gitsin.
Vallahi
Sen canımız.
bilmiyorum. İnşallah hani benim de ödemem var. Eşim de bu sefer bana şey yapar.
Yo yo ben cuma günü senin paranı vereceğim.
Tamam o zaman.
Cuma günü paran elinde. O konuşsun, ben alırım ondan parayı.
Filiz gördün mü?
Benim dediğim olur.
Bizi böyle.
Ben onun büyüğüyüm.
İnşallah bilemiyorum. Ben de şimdi korktum.
Benim dediğim olur. O benim büyüğüm.
Korktum Yeşim'den korktum.
Ama
Vallahi Beyan Hanım, ben size gerçekten anlamadım. Geldiğiniz günden beri de anlamaya çalışıyorum.
Neyimi anlamadın ya?
Gerçekten anlamadım.
Neyimi anlamadın?
Ya sen kendin demiyor muydun Allah aşkına burada otururken? Ben kasayım. Bütün her şey benim elimde.
Kasayım gene.
Ben de benim param bankada diyordun. Şimdi sen kalkıyorsun 500 liraya mı düşüyorsun Allah aşkına ya?
Ya Allah aşkına ya sana ne oluyor ya?
Filiz Hanım niye öyle diyorsun? Ama kadının parası bankada ama bozamıyor.
Sana ne oluyor? Vademi bozamam.
Bozamıyor.
Vademi bozamam.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.